Tatlı su bisikletçiliğine devam ediyoruz. Kıyıdan kıyıdan sıfır tırmanış. Buraya kadar izlediğiniz görüntüler 4K 60 kare saniye. Aktif HDR. Leica V bitti. Şu andan itibaren 4K 25 kare saniye. Saf video modu Plus. <clears throat> Mega görüş açısı ve renk profili normal. Buna döndük.
Buna yemek yiyecek demiyor bak.
Kedicik kuyruğa bak. Işıl ışıl. Wait, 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 wait.
Zaten ben uyursam onlar rahat.
Dog walk. Arkasına takılmış.
Ben Bayram abinin orada rakı içtikten sonra hayatım
Gökyüzü bayağı güzel ya. Solda. Günün battığı yerde. Ben yanmışım. Eldiven yalnız cidden koruyor. Elini uyuşmasını engelliyor. Onu bir kere daha anlamıştım. Bulunmaktayım. Bir ara uyuşmuyordu ya. Eldivensiz takılıyordum ben ne güzel. Böyle küçük hafif tırmanış yapasım var ama nerede tırmanacağım? <clears throat> Karanlık da oluyor. Yola da çıkasım yok. Mahalle arasında bir tırmanış biliyorum ama bulabilir miyim orayı? Orası da hayvan gibi ya. %22 mi eğim var? 23 mi eğim var anlık? Ne oldu belli değil.
Şahin Tepesi'ne inip çıksam nasıl olur acaba? Deli işim olur. Şimdi turizm meslek yükseğin yokuşunu çıkabilirim. 1. Hastane, eski hastane yokuşunu çıkabilirim. 2. Şahin Tepesi'ni çıkabilirim. 3. Üçü de trafikten ırak. It's a wonderful night. Yeni. Hemen sel altı çantayı kontrol ettik. Kapalı mı değil mi? Kapalı. Şu Deichmann mıdır? Deichmann mıdır? Dutchman mıdır? <laughs> Oraya uğrayıp bir ayakkabı bakasım var ama. Uğrayamadım ki bakayım. Good ni hao, good ni now, goodbye. Oo, hadi bakalım. Oturmaya mı geldik, içelim. Güzelleşelim. Arpa suyu içelim. Saatimize içelim.
You're my auntie now.
Şuralarda <clears throat> bangır bangır müzik yok ya. Kulak tecavüzü yapan müzikler yok ya. Nasıl mutluyum ya. Şu turlar nasıl huzur veriyor. Çok sürmez zaten. Az daha kalabalıklaşsın buralar. İnsan çekmek için müziğin sesini açarlar. Ondan sonra burada sürmenin tadı olmaz. Şu an şey gibi. Tam mevsim geçişi gibi. Nisan'dayız gerçi ama. İşin kötüsü önümüzdeki günler yağmurlu. Trof Türkiye Marmaris'e geliyor. Adamlar yağmura yakalanacak. Gerçi onlar için iyi bir yerde. Kor ısılarını yağmur düşürmeye etki eder. Ama bilmiyorum tabii, yarışçı psikolojisi. Serdar, Anıl Depe'ye falan sormak lazım. Ya da Samet. Samet'e sormak lazım.
It's just no.
Put me how, put me now. Lotus da yeni açıldı. Geçtiğimiz yıllarda kapalıydı. Yıllar diyorum lan. <laughs> Aylarda kapalıydı. Açıldı, Lotus açıldı. Hem sakız çiğniyor hem patlatıyor. Köpek.
Öte gelebildim inşallah.
Ni hao, ni now. Ya ya ye koko chabo ya ya ye. Ayo. Bu bayraklar Cumhurbaşkanlığı bisiklet turuna kadar kalır mı? Bayraklardan bir tanesi koparsa var ya turda. Büyük risk. Çıkarırlar. Eskaza koparsa bayraklardan biri büyük sıkıntı. Çünkü yok, finish burada olmayacak. Finish gene burada olacak da buradan gelip bitirmeyecekler. Oradan gelip bitirecekler. Otogarın oradan inerek bitirecekler. Hacı'nın yerinin önünden sprintle.
Doğru. Buradan geçmeyecekler. Buradan bir kere geçecekler. O da şeye giderken, İçmeler, Aspara falan. Yeşilbelde'ye dönmek için İçmelere doğru giderken buradan geçecekler. Yani yarışçıları iki kere göreceğiz aslında. Tabii onun planını yapmak lazım. Yarışçıları burada mı karşılayacağız? Yoksa yokuşta mı karşılayacağız? Yokuşta karşılamak çok mantıklı aslında. Ya ya ye koko jumbo ya ya ye eo. Şimdi ben çayımı ne zaman alayım? Şimdi mi alayım, dönüşte mi alayım? Dönüşte alayım bari. Şimdi almayayım. Hava daha çok kararmadan bir liman turu atayım. Ya ya ye koko jumbo ya. Acaba karşıdaki çay demleme mi? Bilmiyoruz. Ya ya ye koko jumbo ya ya ye. Ayo. Bayağı ağır sürdüm ha. Arkadaş ben bisiklet sürmüyorum ki, bisiklette geziyorum.
Dalga geçiyorlar.
<laughs> Ahmet. Ahmet var bir tane. <laughs> Ultracı Ahmet. Soyadını unuttum Ahmet'in. Ayıp olmasın. Adam 250 kilometre sürdü. 5300 metre tırmandı geçen gün. Ve bunu 22 ortalamayla falan yaptı. Ben 20 sürüyorum. Kaç ortalamayla? 16 ortalamayla. Ha, 15.7. Aziz Allah.
Senin izinli olduğun çok iyi oldu.
Ya ya ye koko jumbo ya ya ye yo. Ay.
Hepinize. İşte yanlış anlaşılma
Birisi alır dur.
Şşt. Ulan milletin tasmalı köpeğine niye hırlıyorsun? İtlik kuşluk peşinde. <laughs> Cuk oturdu yalnız ha. Bayağı bildiğin itlik puşluk peşinde köpek. Ya ya ye Coco Jumbo. Aslında bir fotoğraf çeksek fena olmaz da boş ver ya. Ne güzel kornası var dayının. Everybody looking for something. Nasıl gerisi lan bu?
Zobaczmy, mają kartę przed.
Cem'i göremedik ya. Today don't see my friend Cem. Who are you, Cem? <laughs> Who are you, my friend? My eyes looking for... Nasıl denir lan o? Gözlerim seni arıyor. <laughs> My eyes looking, searching. <laughs>
Öyle
My eyes searching you. Where are you? Ulan Cem.
Aynı tekneden var bir tane
Ha, Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu geliyor. Cem'i ben kapalıyım. Cem'de motor da var. Biz her yere gideriz. <laughs> Turu her yerden görebiliriz ama Erdinç gelecek. Cem'in motoruyla gidemem. Benim bisikleti Erdinç'e vereceğiz. Dağ bisikleti. Tabii önce dağ bisikletinin zincirini, rublesini temizlemek lazım.
Yaş 21 abi.
Adam iş başvurusu yapıyor telefonda. Yaş 21. Aydın Bozdoğan. Ulan kişisel verilerin kanunun içine ediyorum lan. <laughs> Adamın bütün kişisel verilerini açıkladı. <laughs> Hayırlı akşamlar. Aydın'dan gelmiş, buralarda iş arıyor demek. Ya ya ye koko jumbo. Güzel kokuyor ha. Ben aç olduğumdan herhalde. Gerçi aç değilim ya. Kendimi kandırıyorum. Kendime aç olduğumu ne yapıyorum? İnandırıyorum. Kendi kendime aç olduğumu inandırıyorum. Saçma bir şekilde. Passive aggressive bullshit. Passive aggressive bullshit. Passive aggressive bullshit. İşte hop hop hop. Fabulous'tayım, yürüyor. Sercan mıydı dayımın adı? Ya, öğrenmem lazım ya. Adama ismiyle hitap etmek lazım. Marmaris'in marka değeri.
Öyle olacağız zaten bu hafta.
Ya ya ye Coco Jumbo ya ya ye. Ya ya ye Coco Jumbo.
Ama yok kanka gel.
Yes please ice cream. Anıl. Anıl da öyle diyordu. Şöyle ting zili vardı onun. Basıyordu. Yes please ice cream diyordu. Şimdi İstanbul'da. Görev icabı. Oo, zıplamaya gelmişler. Sen kalk elin memleketinden gel buralara zıpla. Oo, sistem kurulmuş. Antrenman yapacaklar muhtemelen. Zıplama antrenmanı. <laughs> Dön buradan dön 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 dön. Ama keyifli olur ya. Tavşan gibi zıplayacaklar işte. Zıp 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 zıp. 1,5 saat daha zıplarlarsa dönüşte çekebilirim onları. Teyzem fotoğraf sanatı yapıyor.
Şundan yararlanın.
Allah Allah. Ne yapıyor bunlar? Canlı yayın mı yapıyor? <laughs> Direkt aralarında buldum kendimi. Aslında bir fotoğraflık da bu kareler. Durup çekmeye üşeniyorum. Bakıyorum, aa ne güzel diyorum. Tamam, geçiyor. <laughs> Ya ya ye Coco Jumbo ya ya ye. Ayo. Ya ya ye Coco Jumbo ya ya ye. Singing everybody. Adama bak adama. Motor dediğin böyle sürülür. Erbabı böyle sürüyor işte. Ne demiş eskiler? Erbabı yapınca yorgan bile titremezmiş. Yazın bu lafı kenara. Ünsal Ünlü'den mi öğrendiydim? Ulan onlar da şey yapmıyor ya. Aylık muhabbetlerini yapmıyorlar. Bir tur daha süresim var. Sürmek istiyorum ama hava da hafif serinledi. Aslında çok temiz yokuş çıkılır ya bu havada. Çok temiz yokuş çıkılır da hangi yokuş çıkacak? Böyle giderse turunç yokuş.
Ya ya ye Coco Jumbo ya ya ye. Singing everybody. Hadi.
My name is Italiano.
Ne İtalyanosu? Dayı ne diyorsun sen? Ya ya ye Coco Jumbo ya ya ye. Hava çok güzel be. Öyle böyle değil vallahi ya. Öyle böyle değil ya. Singing everybody.
Epey soruyor. Olma. Bak şimdi kalmadı.
Oh. Singing everybody. Ya ya ye Coco Jumbo. Çayı dökmeden efendi efendi yürümem lazım. Oturmak için orası çok uzak. Her yer uzak anasını satayım. Çok sıkıntılı. <laughs> Bir iki fırt çekeyim bari ya. Eh işte çay mı çay. Allah affetsin de. Çay mı çay. Kaldırdık. Anam anam elim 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 yandı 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 yandı. <laughs> Oh. Ah. Bisiklet burada durur mu? Durur bence. Bence durur. Aslında aç değilim ama kendimi inandırdım aç oldum. <laughs> Acı badem kurabiyesi yemek istedi canım herhalde. Yani buradadır inşallah. Yes. Jelibonlu acı badem.
Işık yanıyor.
Uba.
Pembeyi arıyorsun sen. Pembe, pembe bende. Beyaz da bende. Böyle tık tık yanan değil mi? Geniş uzun. Bende.
Şey, nasıl lavabo bak, klozet namaz fark ettin mi? Fırçala yıkadım yıkadım. Yerleri fırçayla dolaştım. Anam kedinin halıya bak. Yo yo. Ben yoyu fark ettin mi?
Geri dönme tatile.
Ben evden mavi fırça getirdim. Bez getirdim. Yaptım o zaman ben Aydın'a gittiğimde yine aynı tepsi bıraktım sana. Artık ne zaman
Ya var ya, hatırlıyor musun? Geldim diye.
Ver.
Pezevenk
Vay.
Ne yaptık kendine dedim öyle ya dedim. Yaptım dedim. Ya dedi işte biraz dedi boya vurdu.
Ne yaptın? Tepe anlamıyorlar ki.
Bana en güzeli bu.
Senin sonun ne olacak zaten? Merhaba, isminiz?
Ayla Hanım 90 kilometre sürmüş. 1280 tırmanmış. Seray Hanım 39 sürmüş. 460 tırmanmış. Tufan Bey hava tatsız, antrenman verimli demiş. Merve Ceylan Ankara'ya gitmiş. 8 sürmüş. Sürmemiş. Koşmuş. <laughs> Ruso Bey. Ruso Bey de koştu.
Sana bir tane beyaz